Birileri var mı dedim mi fişek attılar. Tamam arkadaşlar orayı basarız. Lan ikinci fişek. Lan ne alaka? Aa, iki tane fişek attılar arkadaşlar. Ben bunlara basacağım. Vallahi bunlara basacağım. Bir dakika gidelim arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şöyle geldim. Fişeğe doğru drift atarak geldim. Bir dakika indim. Lan heh tamam. Lan üst katta adam. Bir dakika arkadaşlar. Bir taktik biliyorum, onu deneyeceğim. Aha S on iki mı? Olmaz. Olmaz vallahi. Nerede lan bu? Aşağıda. Allah! Lan Victor Reis! Lan ooo oğlum bu delirmiş lan, ne yapıyor bu? Lan! Arkadaşlar bu Victor Reis kafayı yemiş yemin ediyorum ha. Bir dakika arkadaşlar, bir tane molotof mu atsam, bomba atacağım. Bir dakika gel bakayım buraya. Bir dakika attım. Kral bir dakika arkadaşlar, şuradan çatıya çıkmam lazım. Hızlıca çıkacağım. Arkadan baksana sıkıyor ya arkadaşlar. Lan bu ne? Lan! Lan oğlum ne yapıyorsunuz? Lan delirmiş bunlar. Ya oğlum bıyıklı bir de ya. Bu ne oğlum ya? Of of.